Bekir Bey merhaba.
Merhaba.
Evet, Operasyon Türkiye yarışmacısının kurucusu olarak sizlerden de bir söz alalım. Yarışmaların hangi ülkelerde yayınlanmasını düşünüyorsunuz?
Şimdi biz burada 100 dönüm üzerine çok büyük 7 etaptan oluşan 7 farklı konsepte bir oyun alanı kurduk. Askeri simülasyon oyunları üzerine Airsoft konseptli bir yarışma programı bu. Çok renkli yarışmacılarımız var. Burada yaşıyorlar, burada kalıyorlar. Günde bir öğün alıyorlar. İkinci öğün için ve büyük öğün için erzak tesisat oyunu oynuyorlar. Aynı anda erzak çantası var. Erzak çantasını alan büyük işte o yemeği alıyor. İşte haftanın yemeğini. Teçhizat çantasında da ekstra silahlar, şarjörler var. O da bir sonraki oyunda onlara çok büyük bir avantaj sağlıyor. Sonra görev oyunumuz var. Görev oyunu bomba imha, rehine kurtarma, karargah baskını gibi hikayelerle olan bir oyun. Bu oyunu kazanan takımın kasasına büyük bir miktar para giriyor. Kaybeden takımdan da bir kişi eleniyor. Kaybeden takım bir koruma oyunu oynuyor ve koruma oyununu kazanan kişinin ismi yazılmıyor. Haftada bir kişi eleniyor. Finale 9 kişi bireysel kalıyor. Herkes artık tek oluyor ve artık erzak tesisat oyunu oynanmıyor. Oyun alanına yerleştiriyoruz erzakları, tesisatları. Oyun esnasında buluyor, yiyor veya işte şarjörünü kullanıyor. Künye oyunuyla da her gün bir kişi elenerek finalde 4 kişi bir oyun oynuyor. Yine künye oyunu ve şampiyon oluyor. Format %100 yerli ve milli, yani bana ait, ben yazdım. Tüm hakları bana ait, bende. Dünya çapındaki tüm hakları bana ait ve dünyada benzeri ve örneği yok. Azerbaycan projeyi çok sevdi. Türkiye'de Kanal D'de yayınlandı. Daha ilk sezonunda 8. olmayı başardı reytinglerde. Fakat böyle yeni konseptler ya da işte yeni yapımlara çok fazla böyle Türkiye'de hani bir lobileşme olduğu için yer yok. Ama biz bir şekilde mücadele ederek Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş sayesinde böyle bir plato kurduk. Ve buraya Azerbaycan'ı getirdik. Azerbaycanlılara her hafta Hatay yemekleri verdik. Hatay'ın tüm ilçelerinin fotoğraflarını, videolarını her bölümde paylaştık ve çok güzel bir tanıtım oldu. Hem ülkemiz için hem Hatay için. Sonrasında Lütfü Başkanımız ilk bölümde bir künefe verdi yarışmacılara. Bir tepsi kebabı verdi. Ondan sonra böyle her bölüm Hatay'ı tanıttığımız bir şey oldu ve Azerbaycanlı yarışmacılar geldi. Azerbaycanlı sunucular, editörler, yönetmenler geldi ve burada 32 bölüm çektik. Oranın en büyük kanalı İçtimai TV'de 32 bölüm prime time'da bu yayınlanacak. Bölümlerimiz çok heyecanlı, aksiyon dolu, macera dolu oldu. Azerbaycanlılar böyle bizim Türkler gibi böyle çok fazla kavga eden, <laughs> kaos yaratan, entrika yapan insanlar değil ama onlar bile o hale geldi oyunun sonunda. Dün bir final oyunu oldu. Bayağı birbirlerine girdiler falan. Çok heyecanlı geçiyor ve Azerbaycanlı yarışmacılar şey bile dedi, biz askerde bile bu kadar zorlanmadık dedi. Yani burası başka bir yer dedi. Çok sevdik dedi. Keşke bir daha olsa bir daha gelsek dediler. Her sene Azerbaycan'a yapmayı tekrar düşünüyoruz. Şimdi çarşamba günü İranlılar geliyor. İran'da yayınlanacak. Uruguay'la görüşüyoruz. Hindistan ve Pakistan'da eski bölümlerimiz yayınlanacak. Dünyaya yayılıyoruz. Bir Türk formatı dünyada ses getirmeye geliyor. Çok ilginç oyunlarımız var. Çok güzel oyunlarımız var ve her şey gerçek burada. Tüm duygular gerçek. Ağlamalar, gülmeler, üzülmeler, her şey gerçek. Aşklar gerçek. O yüzden çok farklı bir konsept ve bunun sahibi biziz. O yüzden buna sahip çıkmak zorundayız her anlamda. Çok güzel şeyler olacak. Çok yakında tüm dünya bu konsepti konuşacak. Tüm dünyada bu konsept yayınlanacak ve çok güzel şeyler olacak.
Konuşulmaya başladı zaten şu an.
Evet, inşallah daha da güzel olacak. Bu sene Türk formatında, Türk yarışmasında ünlüler var. İşte İsmail Baki var, şey var, İbrahim Yılmaz var, Doğanay var, Hazal var. Birçok yine Best Model birincimiz Caner vardı. O
Çok güzel bir kadro gördüm.
sağlık nedenlerinden dolayı ayrıldı. Çok güzel gidiyor. Türk yarışmacılar çok daha böyle entrikayı, kavgayı, kaosu seven, yani gerçeğinde bunu yaşıyorlar. Biz bir şey yaptırmıyoruz. Her şey doğal. Gördüğün gibi ortam da gerçekten doğal. Bugün bir baskın yaptık. Herkes tabii bir şeyler herkesten çıktı. Öyle rahat bırakmıyoruz onları.
Cezası var mı?
Tabii hepsinin bir cezası var. Ağır cezalar var. Diskalifiye olabilirler. Eleme potasına girebilirler. İstersen bir gezelim burayı böyle bir gör.
Olur. Ama kamera şey var mı? Işık. Evet. Doğan sen gitme, bekle, yapacağız senden de gezeceğiz burayı bir dakika.
Olur. Şimdi bak burayı onlar yaptı.
Ama burası karanlık.
Ayakkabılık.
Işık var mı? Flash.
Yok, kimsede telefon yok. Telefon ver bana, ben tutayım, sen şey yap.
Şöyle vereyim abi.
Burayı ayakkabılık yapmışlar kendilerine.
İyi mi?
Şöyle kendime şey yap.
Bir ayakkabılık, başka bir ayakkabılık var.
Evet. Şu an Operasyon Türkiye.
Bunlar hepsi Ülker Bey'in.
Ben yaptım bunların hepsini tek başıma. Tek başıma ben kurdum. Tek tek arkadaşlarımın.
Liderliği de aldın zaten.
Yok, liderliği Olkan aldı.
Burayı yarışmacılar kendi yapmış.
Gel.
Kendilerine oda yapmış. Çok sıcak oluyor.
Abi benim evimi göstersene Allah'ına.
Evet, kaldıkları yer.
Gel gel. Benim kaldığım yer mekan nasıl?
<clears throat>
Bekir Bey buraya proje sundum ben bana.
Bak burası benim. Bak burası benim.
Görünmüyor ki.
Olkan Bey.
Burası benim. Nasıl mekanım?
Çık oradan.
Allah için güzel değil mi?
Evet, burası da Doğanay'ın yattığı yer. Doğanay, sen mi yaptın burayı?
Her kasalar masalar benim. Vallahi ittir, böcektir, köpektir geliyor falan ama güzel.
Çık oradan Doğanay, şuraya bak.
Biraz karanlık arkadaşlar.
İsmail Bey'in
Burası İsmail Baki'nin özel odası. Benden iki pencereli istedi. Özel olarak yaptım.
Hepsini sen yapıyorsun.
Bunların hepsini ben yaptım.
bak en güzeli de onunki.
Burası benim odam.
Şimdi bunlar yapılmasaydı nerede yatacaklardı?
Yerde yatıyorduk. Biz burada hem yerde yatıyorduk hem içeride yatıyorduk.
Ha, içeride.
İçeride açılmıyor, çok sıcak.
Işık da yok değil mi burada?
Yok, ışık yok.
İçeride ışık yok, çok sıcak oluyor burası.
Oo.
Evet.
Hatta yanıyor ya. Yanıyor.
Kızların odası da burası.
Bir dakika, oraya da geçiyoruz.
Kızlar da burada kalıyor.
<clears throat> Burası?
Burası da kızların odası.
Ha, kızların odası.
Evet. Diğer tarafta tabii onlara kendilerine göre onlar da bir şeyler yapmışlar. Diğer takım orada kalıyor.
Çok iyi ya.
Sayılar azaldığında yukarıda çadırlar var, orada kalacak. İşte lavaboları burada. Tuvalet var. Duş var ama her zaman duş alamıyorlar. İzinli bir şekilde sana ışık yapayım. İzinli bir şekilde duş alabiliyorlar. Öyle.
Peki.
Bu kadar.
Bekir Bey, başarılarınızın devamını diliyoruz ve ileride
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için Konuşkanlar ekibine de teşekkür ediyoruz. Bizi mutlu ettiniz.
rica ederiz.
Sağ olun.
Biz sizin yanınızda daha çok mutlu olduk. Bu fırsatı da verdiğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyoruz size.
Her zaman bekleriz.
Peki. Teşekkürler.